Evet, şimdi arkadaşlar bölmeden sonra geldik üssün üssüne. Üssün üssü. Kuvvetin kuvveti olarak da biz bunu söyleriz. Şimdi x üzeri n'in m'inci kuvveti. Biz bunu yazarken bak kuvvetin kuvveti. Görüyorsun. Kuvvetin kuvveti. Bunu yazarken nasıl yazarsın? X üzeri x üzeri m çarpı n. N çarpı m fark etmez. Çarpıyorsunuz. Özeti o. Şöyle de yazsan kimse sana bir şey demez diyemez. X üzeri m'nin n kuvveti diye de yazsan kimse sana bir şey diyemez. Çünkü çarpma işlemi yani. N çarpı m demek de m çarpı n demek aynı şey. Veya bunları sen burada yer değiştire de ne yapabilirsin? Bilirsin. Herhangi bir problem olmaz. üçün karesinin beşinci kuvveti çarparsın. üç üzeri on. dört üzeri eksi on iki. Bakınız. Eksi ikinin on ikinci kuvveti, bu da iki üzeri on iki yapar. Negatif bir sayının çift kuvveti. Eksi bir bölü üçün on beşinci kuvveti ya da eksi eksi bakınız bir bölü üçün on beşinci kuvveti. Negatif bir sayının tek kuvveti. O da negatiftir. Bunu da eksi bir bölü üç üzeri on beş diye yazabilirsiniz. <clears throat> Sonuçta hani e, bu on beşi dağıtıyorsun. bir üzeri on beş, üç üzeri on beş. bir üzeri on, bir üzeri on beş bir olduğu için yazmaya gerek kalmadı. Bu çok önemli. E ve F maddelerimiz önemli. Şimdi buraya lütfen dikkat. Negatif bir sayının, bakın parantezlerime lütfen dikkat, tek kuvveti negatiftir. iki üzeri ikinin küpü, ikinin karesinin küpü iki üzeri altıdır. Negatif bir sayının bakınız çift kuvveti dolayısıyla pozitiftir. iki üzeri altı diye ne yaparız? Bunu ifade ederiz. Buna da dikkat etmiş olalım. Evet. on nolu soru güzel bir soru. Bir çokgenin içine yazılan A sayısı N kenar sayısı olmak üzere Bir çokgen <clears throat> n çarpı a üzeri n sayısını oluşturuyormuş. Örnek vermiş. Mesela bir üçgenin içerisinde a sayısını yazmışım ben. Bunu nasıl ifade etmişim? Üçgen, üç kenar, a'nın küpü. Dörtgen, dört kenar, a üzeri dört ile ne yapılmış bu? Gösterilmiş. Şimdi üçgenin içinde iki var, dörtgenin içinde iki var. Şimdi sen burada artık yani buna göre diyor, şu ifade neye eşittir diyor. Yazalım. Şimdi bu neye eşit? Eşitliğimizi koyalım. Ondan sonra başlayalım yoruma. Bu neye eşittir? Yani şu. Şu neye eşittir? üç çarpı ikinin küpüne. Bu neye eşittir? dört çarpı ikinin dördüncü kuvvetine. Şimdi buradan devam edecek olursam, bakınız devam ediyoruz buradan. üç çarpı ikinin küpü, ikinin karesi ve ikinin dördüncü kuvveti. üç çarpı ikinin dokuzuncu kuvveti. Bu artık neye benzediğini şöyle belirleyeceğim. Bak burada bir öngörü. ikinin küpünün küpü yazarsam ki bu iki üzeri dokuz yapar yine. Buradan üç çarpı sekizin küpü gelir. Bunu da üçgenin içinde sekiz diye ne yaparsınız? Yazarsınız. Hikaye bitmiş olur. Çünkü öyle yazıyorduk. üç çarpı sekizin küpü deyince buradaki n'ler. Şuraya lütfen dikkat. İşte şuraya. Şuraya dikkat ediyorsun. Bu bir çokgen. Çokgen de üçgen olmuş olacak burada. Üssün üssü kavramı. Pekala. Devam edelim sevgili arkadaşlar. beş üzeri x a böyle bir kavram vermiş. beş üzeri x a örnek onda. yüz yirmi beş üzeri x ifadesinin a cinsinden eşiti nedir? Sevgili arkadaşlar yüz yirmi beş üzeri x ne okursun? yüz yirmi beş demek beşin küpü demektir. Sen buradaki x ile üçü yer değiştirebilirsin. Bunu bu şekilde yazabilirsin. Bu da ne yapar? A küp. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız beş üzeri x zaten a vermiş. Bunu getiriyorsun burada yerine yazıyorsun. Bu kadar.
iki üzeri x A, üç üzeri x B, beş üzeri x C vermiş. Buna yorum yapma. Bu böyle bir değer. altmış üzeri x ifadesinin A B C cinsinden eşiti nedir diyor. Tamam. altmışı asal çarpanlarına ayırmayı biliyor muyuz? E biliyoruz. Biz bunları öğrendik. altmışı nasıl asal çarpanlarına ayırıyorum? Efendim bunu ikiye böldüm otuz. Efendim bunu ikiye böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. altmış ne demek şimdi? altmış üzeri x ne demek? Şu demek. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş üzeri ne? X. Bakınız çarpmalarda biz buradaki x'i üzerlerine dağıtamaz mıyız? Bak deminki öğrendiğimiz özellikler az önce. Böyle yazabilirim. E pekala buradan bunu şöyle yazamam mı? iki üzeri x'in karesi diye yazamam mı? Buna dokunmuyorum. Buna da dokunmuyorum. E sen şimdi bunun ne olduğunu biliyorsun. iki üzeri x. Bakar mısın? iki üzeri x a demek. A kare. üç üzeri x b demek. beş üzeri x de c demek. A B C türünden eşiti diyor. Bu şekilde yazılmış olur. iki üzeri x artı bir a, altmış üzeri a artı bir. Şurada bir teknik hata yapmışız. Düzeltelim. Burası x olacak. İfadesinin a cinsinden eşitini bulunuz. Mantık yine aynı mantık. Bakın altmış üzeri x artı bir, altmış dört üzeri x artı bir, e, x artı bir. E şöyle yazabilirim ben. altmış dört üzeri x artı bir, iki üzeri altının x artı birinci kuvveti, iki üzeri x artı birin altıncı kuvveti. Bu da zaten a yapar. A üzeri altıdır. Bu kadar. Vermiş. Getirdim burada yerine iki üzeri x artı birin yerine a'yı yazdım. Ve a türünden bulmuş oldum. üç üzeri a eşittir x olduğuna göre yirmi yedi üzeri a eksi bir ifadesinin x türünden eşiti nedir? Şimdi sevgili arkadaşım şuraya bir odaklanır mıyız? yirmi yedi üzeri a eksi bir nedir? yirmi yedi üzeri yirmi yedi üzeri a eksi bir yirmi yedi üzeri a bölü yirmi yedi demektir bu. Bu demektir. Hani kuvvetler çıkardım, A'dan biri çıkarmışım. Ters mantık düşün. Biz ne zaman kuvvetleri çıkartıyorduk birbirlerinden? Tabanlar bölme işleminde tabanlar aynı olduğunda. Ben tekrar bunu bu şekilde ifade ettim. Şimdi yirmi yedi ne demek? üçün küpü demek. Buradaki üç ile A'yı yer değiştiririm.
üç üzeri a da zaten x demek. Ve şuradaki ifadenin x türünden eşiti x küp bölü yirmi yedi olmuş olur. Hep burada özellikleri kullanmış olduk. Evet. Örnek on dört. iki üzeri yüzün yarısı nedir? Derste de çözmüştük bunu ve çok hatalar yapmıştık. yüzü ikiye böldük mesela. iki üzeri yüzün yarısı böyle yazılır. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetler ne olur buradan çıkartılır. O da kaç yapar? iki üzeri doksan dokuz yapmış olur. Evet. iki üzeri yüzün yarısı iki üzeri doksan dokuz. Geldik şuradaki örneğime. Bakınız negatif bir sayı ama kuvvet eksi, ters çevirebilirdim değil mi? Pozitif yapmak için bu şekilde ters çeviririm. Negatif bir sayının çift kuvveti, bak lütfen dikkat, negatif bir sayının çift kuvvetini görüyorum. Pozitif yapar. iki üzeri ikidir bu. Bunu da ters çevirdiğim zaman eksi ikinin neyi gelecek buradan? Üçüncü kuvveti gelecek. Buradan da ikinin karesi gelecek. Hani e, şu işlemde eksi bir ile eksi ikiyi çarparsam ikinin karesi. Çarpma işleminde bunlar sadeleşiyor. bir oluyor. Eksi dördün karesi on altı yapar. Eksi ikinin küpü de eksi sekiz yapar. Bölersek kaç gelir buradan? Eksi iki gelmiş olur. Evet, güzel bir soru ama dikkat edilmesi gereken bir soru örneğiydi. Bakınız diğer özellikleri de zaten hep kullanıyorum o bilgilerdeki anlattığımız kısımlar. Şuna baktığım zaman ne görüyorum? Şuna baktığım zaman ne görüyorum? Bunu şu şekilde yapalım. üçün karesi dokuz zaten. bir eksi, bakınız üç üzeri eksi dört ne demektir? Hemen bunu şöyle bir kenara çekeyim. bir bölü üçün dördüncü kuvveti demektir. O zaman bunu bir bölü seksen bir diye yazıyorum. üç üzeri eksi iki demek bir bölü üçün karesi demek. O zaman burası da bir eksi bir bölü dokuz demek. E ben bunu nasıl yaparım? Şunu şu şekilde yapardım. dokuz çarpı seksen bir ile biri çarparım, birden çıkarırım. seksen bölü seksen bir yapar. dokuz ile biri çarparım, birden çıkartırım. Buradan da sekiz bölü dokuz yapar. Biliyorum ki bakınız ana kesir çizgisi burasıdır. Şunu ters çevirip ne yapıyorum? Çarpıyorum. Bunu ters çevirip çarparsam seksen bölü seksen bir çarpı dokuz bölü sekiz. Bunun paydasında bir var. O zaman dokuz kere dokuz seksen bir sadeleşir. sekizde de onu sadeleştiririz. sekseni sadeleştiririm. Cevabım ne gelir buradan? on gelmiş olur. Evet.
Örnek on altıda bu. Geldim örnek on yediye. Örnek on yedi. Bir televizyon kanalında bir spot yayınlanıyor. Ee, yayınlanan spota göre ne diyoruz? Türkiye'de her gün altı milyon ekmek çöpe atılıyor. Bunun da tartışmasını sınıfta yapmıştık. Olumlu tartışma tabii bu. Yani israf meselesinin üzerinde durmaya çalıştık. Lütfen israf etmeyelim. Sofraya oturduğumuz zaman ekmeğin kıymetini, değerini bilelim. Türkiye'de her gün altı milyon ekmek çöpe atılıyor. Ülkemizde üç günde çöpe atılan ekmekle iki okul yapılabilirmiş. Ciddi bir sayı bu. Bu kamu spotuna göre kaç tane ekmek çöpe atılmaktan kurtarılırsa Türkiye'deki seksen bir ilin her birine bir okul yapılabilir. Bunu da nasıl ifade ettik? Şöyle ifade etmiştik sizlerle. Her gün altı milyon demek. Her gün altı. Her gün altı milyon. altı milyon hatta nasıl yazarız dedik. altı çarpı on üzeri altı. üç günde üç günde on sekiz milyon ekmek demektir bu. Bakınız. Çöpe atıldı. üç günde on sekiz milyon ekmek çöpe atıldı. Pekala. üç günde çöpe atılan ekmekle iki okul yapılabiliyormuş. Demek ki bu neye eşitmiş? iki okula eşitmiş. Demek ki bir okul, bir okul kaç ekmekle yapılabiliyormuş? Kurtarırsam ben dokuz milyon ekmekle, değil mi? Ben bir okul yapabiliyormuşum. seksen bir il dediğim zaman ben, değil mi? Ben bir okul yapmak için dokuz milyon ekmeği kurtarmam gerekiyor demektir. O zaman seksen bir ilin her birine seksen bir çarpı dokuz çarpı on yani altı demektir bu. Bu kadar ekmek kurtarırsam seksen bir ilin her birine okul yaptırabilirim. E, bu ne yapar? üç üzeri dört yapar. Bu ne yapar? üçün karesi yapar. on üzeri altı. Üstler aynı ise bakınız tabanlar, tabanlar aynıysa üstler toplanır. Değil mi? O zaman ne yapar? Üstler aynıysa bu sefer de tabanlar çarpılır. otuz üzeri altı tane ekmek kurtarırsam ben seksen bir ile okul yaptırabilirim demektir. Çok güzel bir soruydu.
Örnek on sekiz. Bir proje yarışması için Türkiye'nin seksen bir ilin her birinden on altı okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü bu mesajı okuduktan, e, okulundaki otuz beş öğretmene gönderiyor. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır? Şöyle düşünelim. Bir ilde, bir ilde bir müdür artı otuz beş öğretmen ne yapar bu? otuz altı kişi demektir, değil mi? Pekala. seksen bir ile o zaman biz burada ne yaparız? Sonra her okulun müdürü bu mesajı okuduktan sonra otuz beş öğretmene göndermiştir. Ee, bir il bir artı otuz beş eşittir otuz altı kişi. E, seksen bir ilimiz var. seksen bir ilimiz var. seksen bir ilimizde on altı tane okul belirliyorum. Bir ilde bir okul, pardon bir burada yanlış söyledik. Bir okul otuz altı kişi. Ee, on altı okul belirledim. on altı okul belirledim. O zaman on altı çarpı otuz altı kişi demektir. seksen bir il değil mi? Bu o zaman bir il anlamına gelecektir. Şurası bir il anlamına geliyor. Bir il. seksen bir il için o zaman ne olacak burada? seksen bir çarpı on altı çarpı otuz altı demektir. Şimdi bunu düzenleyeceğim. Bakınız sevgili arkadaşlar. Bunu da şöyle düzenlerim. Bunu da şöyle düzenlerim. seksen bir demek üç üzeri dört demektir. on altı demek iki üzeri dört demektir. otuz altı demek de altının karesi demektir. Şimdi şu işlemi yaparsam üstler aynı tabanlar çarpılır. altı üzeri dört. Bu sefer de tabanlar aynı üstler toplanır. altı üzeri altı kişiye bu mesaj ne yaptı demektir? Gitti demektir.